Her bir adımında bereketin fışkırdığı, her bir deresinde insanların bir araya gelip özgürce bir yaşam oluşturabildiği, her bir tarlasında çok güzel verimlerin sağlanabileceği, her alanda toplumsal değerlerle buluşabilecek zenginliklerin akıtıldığı bu topraklar maalesef kapitalist güçler tarafından yıllardır savaş alanı haline getirilmeye çalışılıyor. Bizler de bu toplumsal değerleri yaşatabilmek için mücadelemizi yürütüyoruz. Bizler bugün gastronomiden bahsederken sadece biyolojik ihtiyaçlarımızı sağlayan bir aktivite olduğunu değerlendirmiyoruz. Sadece ihtiyacımızı karşılamak için değil, bugün o sofralar toplumsal barışları sağlamak için de insanları bir araya getirdi. Toplumsal huzuru sağlamak için de insanları bir araya getirdi. Toplumsal adaletin ilk filizlerinin yeşerdiği topraklarda bugün bu fuarı gerçekleştiriyoruz. Bu fuarın da tam da bu toplumsal dayanışmayı sağlayan, toplumsal barışı, toplumsal huzuru sağlamaya çalışan bir duyarlılıkla gerçekleştirildiğine inanıyoruz. Çünkü toplumsal bilincin bizlere yüklemiş olduğu bir sorumluluktur bu adaleti, barışı sağlayabilmek.